Merhaba arkadaşlar, Çok Boyutlu Oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kaptan Tsubasa Dream Team'de çok beklediğimiz Super Dream Festival analiz videosuna geçeceğiz. Çok beklediğimiz Super Dream Festival geldi. Rival ve Müller. Önce videoyu izleyelim, sonra size bir şeyden bahsedeceğim. Bahsettikten sonra da hemen analize geçeceğiz. Super Dream Festival.
これが世界最高峰だ。
Rival, Müller.
俺のゲルマン魂はやわじゃねえぜ。
Bunlar da yancıları. Gördüğünüz gibi yancılar da muhteşem. Size önce transferde bir şeyden bahsettikten sonra bir şey göstereceğim. Ondan sonra analize geçeceğiz. Gördüğünüz gibi Müller ve Rival aynı banner'dan gelmedi. İki ayrı banner'dan geldiler. Rival'ın tarafı farklı, Müller'in tarafı farklı. Rival'ın yancıları Hernandez, Gentle ve Matsuyama. Müller'in yancıları da Akai, Santana, Hino. Ben 50, gördüğünüz gibi 25 dB'm vardı ya, onu 2 gün içerisinde 50 dB'ye tamamladım. Bir adım atacaktım ama dedim ki hangisini atayım. Benim gönlüm Müller'den yana atmak istedi. Ama Müller'in tarafında Akai olduğu için ve Akai bende var, tekrar gelmesinden korktum. Dedim ki Rival'ın tarafına atayım çünkü Rival'ın tarafındaki hiçbir oyuncu bende yok. Ama dedim ki Rival'ın tarafındakiler de benim işime yaramaz. Ondan sonra bir baktım Rival'ın tarafında Matsuyama işime yarıyor. Yani Matsuyama'yı kullanırım. Dedim Rival'ın tarafına bir adım atayım 50 dB ile. Matsuyama gelirse kullanırız. Gelmezse de canımız sağ olsun dedim. Zaten bir adımlıktı, gelmeyecek diye sandım. Attım öyle. Öylesine yani gelmeyecek diye sandım. Gelirse de Matsuyama gelsin demiştim. 2 SSR geldi. Yani hiç ümitli değilim. Bir tane havai fişek vardı ve 2 SSR geldi. Bir tanesi Dupe Chester. Chester'ın dupesi geldi. Bir tanesi de arkadaşlar, ben Matsuyama istiyordum. Yani Matsuyama gelmedi, başka bir adam geldi ve o adamı da kullanabilirim yani. Takımı biraz daha değiştirsem. Takımı bir şekil biraz daha değiştirsem o adamı da kullanabilirim. Ona sevindim. Sizce kim geldi? Şimdi göstereceğim. O da bir fest ama normal festlerden değil, süper fest. Bir tanesi Chester'ın dupesiydi. Bende bir tane Chester var, onun dupesi geldi. İkinci SSR'de bir festival aldık. Ama öyle eski festivallerden değil. Yeni festivallerden. Gördüğünüz gibi ikincisi Geliyor. Super Fest Rival. Arkadaşlar artık bizde de Super Festival Rival var. Super Fest Rival artık bizde de var. Yani bu demek oluyor ki Misugi'yi forvete alıp orta sahaya Rival'ı çakacağız. Tsubasa'yı şutladık. Güzel oldu ama Misaki yarım kalacak. Misaki yarım kalacak ama önemli değil. Tsubasa'yı şutladık. Misugi'yi forvete alacağız. Espadas'ı da şutladık. Rival'ı orta sahaya çakacağız. Güzel bir düzen olur. Ama Rival'ın tek şeyi şanssızlığı. Gördüğünüz gibi o mükemmel şutunu Schneider'la beraber vuruyor. Ne alaka Schneider, Natureza, Shaw varken ne alaka Schneider? Belki Tsubasa. Ama o şutunu Schneider'la vuruyormuş. Yeni bir şut bulmamız gerek ona. Yeni bir şut bulana kadar böyle kalacak. Şimdi analize geçelim. Bu neden dönmüyor? Heh, şimdi oldu. Espadas'la Tsubasa'yı çıkaracağım. Misugi'yi forvete alacağım. Ve Rival'ı koyacağım. Ve hesapladım. Tsubasa ile Espadas'ın yerine Misugi ile Rival'ı aldığımda 2 bond artıyorum. Mükemmel. Artık bizde de Super Festival Rival var. Artık online maçlarda o kadar da kolay yenilmeyiz arkadaşlar. Önce Rival'ın analizine geçelim. Zaten yancılar biliyorsunuz. Gentle harika. Matsuyama harika. Hernandez işte. Rivaldo mükemmel ya. Çok sevindim. Daha bu sabah çıkardığımda bağıramadım bile. İnsanlar vardı. Yeşil geliyor. Sadece orta saha. Orta saha olması benim için hiç önemli değil. Çünkü dün akşam takımı kurdum. Orta saha geliyor. Rising Sun 1163 stamina. Güzel bir staminası var. Arkadaşlar şu atağa bir bakın. Şu atak kısmına bir bakın. 30k atağı var adamın. Neredeyse her özelliği 10k. 9700 pas, 9700 çalım, 9900 şut. Yani bir ay önce gelen Mavi Festival Schneider'dan daha fonksiyonik. Mavi Festival Schneider pası güçlü, çalımı güçlüydü ve şutu güçlüydü. Pası 88'lerdeydi. 8K'lardaydı. Çalımı 10, şutu 10K'ydı, çalımı da 9K'ydı. Ama Rival daha iyi. Çünkü Schneider'ın şutu 10K olabilir ama Rival'ın şutunu 9K'ya düşürüp pasına vermişler. Ve Schneider pas atamıyor arkadaşlar. Schneider'ın pasını herkes kesiyor. Çalım ya da şut. Ama Rival pas da atar, çalım da atar, şut da çeker. Üçünü de yapar. Defans kısmına bakın. 10K şutundan yüksek kayışı var adamın. 10K kayıyor. Pas kesmesi mükemmel. Bloğu zaten ihtiyacı yok. Fizik kısmı fena değil, güzel. Ve bu adam bende var.
Çok sevinçliyim. Buff'ı, takım buff'ı zaten işe yaramaz, onu boş verin. %20 full body stand var. Harika. %20 full body stand var. Şimdi göreceksiniz şimdi. Bundan sonra devran döndü. Göreceksiniz ben diğer kalecilere ne kadar rahat gol atıyorum. Yeni gelen Kallusias'ın içinden geçeceğim. Kimse gol atamıyor ama. Şu mükemmel şutu kullanamayacağım arkadaşlar. Maalesef şu mükemmel şutu kullanamayacağım. Schneider yok takımda. Onun yerine mavi Rival'daki kazanan sol ayak şutunu koyacağım. 510 momentum. Altın kartal pası harika. Yalnız çalımı değiştirmeliyim. Çünkü bu killer dribble %50 ya da %60 ihtimalle foul yapıyor bu çalım. İnanılmaz. Bond'u 4.5, 2 tane yeşil no Japon. Bende 3 tane yeşil no Japon var. Forvetlerden pas aldığında %10 güçleniyor. Stamina Killer, Rising Sun Killer. Harika bir adam. Ya arkadaşlar Rival Schneider'la Hino'nun bir tık üstüne geçti. Schneider'la Hino'nun bir tık üstüne geçti. Ve adamım ya Müller. Seni istiyordum ama Akai tekrar gelir diye korktum. Sana atamadım, üzgünüm. Yancılar da harika. Akai bende var zaten, güçlü. Hino, Santana, bunlar da iyi adamlar. Ya bu adamın yanağındaki çarpıyı niye sildiniz ya? Kırmızı geliyor tabii ki de kaleci. 1181 stamina güzel. Yumruklaması fena değil. 9300 yani ortalama, birazcık aşağısında ama. Keçi mükemmel. 11K keçi var, harika. Gücüyle tekniği ortalama. Hızı güçsüz. Yani tutmacı bir kaleci. Buff'ı da işe yaramaz. Arkadaşlar ben dünkü videoda size bu pasifi yanlış anlatmışım. Bu diğer içeriklere baktığımda bu pasifin ne işe yaradığını öğrendim. Ben de size şimdi anlatayım. Bu pasif hani biliyordunuz kaleciler degaj attığında topu kurtardıktan sonra ya defansa ya da orta sahaya atarlar. Nadiren forvete atarlar. Ama bunda %100 ihtimalle markajda olmayan forvetinize pas atıyor. Yani durumu en uygun olan forvetinize ya da orta sahanıza pas atıyor. Defansa top atmıyor Müller. Yani uzun bir degajcı. Yani fena bir pasif değil. Tanrı'nın eli kurtarışı 500 momentum harika. Bond'u da süper 4.5 bond, 4 tane kırmızı oyuncu, no Japon, Japon fark etmiyor, harika. Full body stand var %20, o da çok iyi. Rising Sun Killer o da %5. Ve her başarılı kurtarış yaptığında %15 güçleniyor. Bu da iyi. Arkadaşlar bu Super Dream Festivallerin analizi harikaydı bence. 50 dB biriktirdim dedim bir işe yaramaz atayım. Rival geldi. Zaten kanıtını da gösterdim size şimdi. Çok güzel oldu.
Yani 5 günü var. Belki bir ihtimal tekrar 50 biriktiririm de yine Rival'a atarım. Çünkü Rival tarafında 2 adıma bir bedava adım kampanyası var. Ona bir kere attığım için. Arkadaşlar ben Rival'ı bir şekilde fulllemeye çalışacağım. Artık takımlar bizi o kadar kolay yenemeyecek. Onlar attığında biz de atacağız. Espadas'ın yerine koyacağım Rival'ı. Espadas artık eskidi ya. Bir yıl yok. 8 ay önceki fest. Etkisi kalmadı. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.